Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza arkadaşlarım, hepimizin kanalı değil mi? Ceylin, kek mi yapıyorsun?
Evet.
Hayır, Pie Face oynayacağız arkadaşlarım. O yüzden hazırlık aşamasında. Bu krem şantiyi Ilgın ve Ceylin hazırladılar. Ne için? Tuzak. Yemek için değil, evet. Tuzak mı, ceza mı?
Ceza.
Evet, ceza için hazırladılar. Hasbro'nun efsane oyunu Pie Face oynayacağız. Challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz. Duyanlar duymayanlara haber versin arkadaşlarım. Çok riskli, heyecanlı, bir o kadar da e, kirli bir oyun oynayacağız arkadaşlarım. Hadi bakalım başlasın. Kutuyu açmadan önce şöyle bir tanıyalım. Oyun hakkında hiç bilgim yok. Pie Face'i bilirim, efsane oyunlardandır. İzlerim videolarını, çok da eğlenirim ama ilk kez oynayacağım. Hatta bunu Hasbro bize aylar önce gönderdi arkadaşlarım. Bir türlü cesaret edip oynayamadım. Ilgın ve Yeliz arkadaşım cesaret verdiler. Şimdi oynayacağız. Ama e, Yeliz istiyor ki ben oynamayayım, ben hakem olayım. <laughs> Çünkü e, yüzüne krem şanti bulaşsın istemiyormuş. Evet, ben de istemiyorum. Ne yapacağız? O zaman iki kız oynayacak. Hayır, tabii ki ben de oynayacağım. Benim yüzümü bembeyaz halde görmek isteyen arkadaşlarım vardır eminim. O yüzden kutumuzu şöyle bir inceleyip hemen açalım ve oynamaya başlayalım. Kutunun üzerinde evet oyun hazırlık diyor.
Şimdi anneciğim şuradaki ele krem şanti koyuyoruz. Şurada hazırladığımız krem şanti karışımını koyuyoruz.
O zaman çıkartalım, uygulamalı olarak anlat.
Tamam, çıkart. Evet, aynen.
Ben okuyacaksın diye duraklamıştım.
Dırırırım.
Darararam, darararam. Bu nedir?
Bir kullanım kılavuzu gibi bir şey sanırım. Ve bir el.
Galiba krem şantiyi bunun içine koyacağız.
Evet, üstüne.
Ve bu da böyle yüzümüze mi gelecek?
Hayır, şöyle. Şöyle, şöyle olacak hani. Bu yüzün diye düşün, şöyle.
Hadi bakalım. Acımaz değil mi?
Acımaz acımaz. Ve yüzümüz.
Önce oyunumuzu kuralım.
Bu da ne?
Peki bireysel mi olacağız? Herkes kendi adına mı yoksa ekip mi olacağız?
Evet.
Ekip olacaksak benim bir partnere ihtiyacım var.
Herkes kendi adına.
Bilmiyorum artık Yeliz, beni yalnız bırakma.
Peki.
Hadi bakalım kızlar.
Hmm, anneciğim çenemizi buna koyuyormuşuz. O yüzden çenemiz acımıyor galiba.
Yumuşak mı? Evet, bu bir sünger.
Bu daha yüzümüz.
O da yüzümüz.
Ve çarklı.
Çarklı mı yine? Çark çevirerek mi belirleyeceğiz?
Tabii.
Oyun hakkında hiç bilgim yok. O zaman ilk tur deneme turu olsun. Kremasız boş bir tur yapalım, olur mu?
Olur. Çarkımız hazır.
Evet.
Şimdi bu nasıl, böyle mi duruyormuş bu?
Oldu mu?
Evet.
Evet Ilgın, çok yakıştın. Boşluktan seni görebiliyoruz. Düzeneğimiz hazırsa başlayabilir miyiz? Çok heyecanlıyım. Ya o krem şanti yüzüme yemeğe ne kadar da hevesliymişim arkadaşlar. Çok heyecanlı. Kim başlıyor? Küçükler önden. Aramızda en küçük Ilgın. Ilgın'dan mı başlasak acaba?
Hmm, bir, tamam şöyle koy yüzünü.
Hadi Ilgın, başlıyoruz. Boştur, evet.
Herhalde yüzüne gelmez.
Ay, kulaklar çok yakıştı.
İnşallah.
Hadi bakalım ne yapıyoruz? Çarkı çevirdik. Şimdi demo yapıyoruz. Evet, deneme turundayız. Çarkı çeviriyoruz. Çevir bakalım. Ha, kişi mi çeviriyor?
Evet.
Tamam, çevirdin.
Üç.
Üç geldi. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi bunu çevireceğim üç kere.
Sen mi çevireceksin?
Hı hı.
Bir.
İki. Yani kendi kendine. Vay canına, rakip değil.
Sonra da ben.
Süper. Ha, böyle sırayla dolaşacağız.
Evet.
O zaman Yeliz, gel bakalım buraya. Belki de sana gelmeyecek yani. Hadi gel. Dört kişilik bir challenge yapıyoruz arkadaşlarım. Bakalım krem şantiyi kim yiyecek? Ceylin, çok güzel görünüyorsun. Kulaklar herkese çok yakıştı. Bakalım bana yakışacak mı?
Kaç geldi?
Ee, üç geldi.
Üç.
Bir, iki.
Üç.
Allah. Ay çok korkunç.
Aa, gelme. <laughs> Çok korkunç değil mi? Hadi bakalım.
Kesin bana gelecek.
Nasıl başlayacağız? Kimden başlayacağız? Tamam ben başlıyorum. Hadi hadi tamam.
Ay bir de krem şantili bir de.
Tamam ben başlıyorum hadi. Zaten arkadaşlar merhaba dememiş. Bir dakika şöyle yapalım. Canlarım benim, canım arkadaşlarım. Video öncesi kalbi unuttu benim arkadaşlarım. Tabii bu bana özeldir değil mi? Size kalbimi gönderiyorum ve sizden aldığım şansla, enerjiyle, güçle başlıyorum. Hadi bakalım. Verin. Doldurun krem şantiyi. Ay, ay çok korkunç. Hadi bakalım.
Evet.
Bakalım kulaklar bana yakışacak mı? <laughs> Çok komik. Ay bu mudur yani? Bu, bu mu? Çok çirkinim arkadaşlar. Tam Ceylin beni gösterme. Arkadaşlar ne hallerdeyim. Hadi bakalım.
Kulaklar çok güzel.
Baş... <laughs> Kulaklar evet çok şebek oldum değil mi?
<laughs>
Çarkımı çeviriyorum. Kaç geldi?
İki.
İki. Wow, çok güzel. Nasıl çevireceğimi bilmiyorum.
Öne doğru.
İkisini bir mi? Tek mi?
Ya fark etmez.
Ay. Yani bir tane çevirsem ikisi birlikte mi dönüyor?
Hayır. Ya evet.
Bir. Oo! <laughs> Çok heyecanlı.
Dişleri ağzını kapat anne, gözünü de kapat.
İki.
Tamam.
Oo, süper, tamam.
<laughs>
Wow, sıra Ilgın'da.
Sıra kimde? Ilgın'da.
Çok korkuyorum.
Benim için hazırlanmış krem şanti. Bakalım kimin yüzünü süsleyecek.
Olmadı.
Kaç?
Kaç?
İki.
Tamam. Güzel.
Hadi bakalım.
Bir.
Geliyor.
<laughs> Of geldi.
Aa değmedi.
Ama değmedi.
Daha fazla sürmemiz gerekiyormuş.
Çok şanslıyım.
Tamam o zaman daha fazla süreceğiz. Allah.
Değmediği için ama yani yapacak bir şey yok. Hayır, gönderiyoruz. Ceylin geçti.
Ama biraz daha koyalım ki üstüne değsin.
Hayır işte daha fazla koyalım ki değsin.
Bolca mı koymamız gerekiyormuş?
Kendime tuzak hazırlıyorum.
Ölçüsü var mıydı? Neden okumadık kullanıcı broşürünü?
Okuduk.
Oo.
Okuduk.
Oo!
Kendime ne yaptım?
Of!
Eyvahlar olsun. Şimdi beş çıkarsa yandım. Nasıl gözüküyorum? Gözlüğümü çıkar.
Harika, harika.
Gözlüğümü çıkarayım bence.
Ne?
Bence çıkarmasaydın o bir avantajdı. Gözlerine gelmeyecek. Çevir Ceylin. Ee, beş mi?
Beş.
Beş Ceylin. <laughs> Hayattaki şansım diyen Ceylin. Hadi bakalım.
Bir.
Bir. Daha bir de mi? Ama olmadı Ceylin.
Evet benim suçum mu? <laughs>
Hızlı çevirmek lazımmış demek ki butonu.
Evet, hızlı çevirmek lazım.
Evet, tekrar başlıyoruz. Beş. Bir. Aa, beş oldu ama Ceylin.
Aa, evet oldu, ben saydım.
Sen de mi?
Sıra bende mi?
Yani evet sende. Evet. Çarkımız. Evet Yeliz'cim hadi. Beşi bul sen de. Beş. Ay, gerçekten beş yani.
Evet, beş.
Beş. Ay özür dilerim yani ben şaka demiş.
Çeneni koy.
Esprisine demiştim beş. Arkadaşıma böyle bir şey yapmak istemezdim. Ee, bir dakika çeneni yerleştiriyorsun. Öne geliyorsun.
Öyle.
Üç.
Aa değmiyor ya.
Ama hayır. Bence hata yapıyoruz. Tam bu bir e, deneme olsun.
Evet, kesinlikle.
İlk deneme olsun. Hızlı çevirmek gerekiyor demek ki.
Bir.
Tamam. Ay ben de. Şimdi gerçek tur.
Tam tam söyledim.
İlk turda hiçbirimizin yüzüne böyle yapışmadı. Çünkü yavaş çeviriyormuşuz demek ki. Evet, çarkımı alayım arkadaşlar. Hmm, evet.
Üç.
Üç. Neyse.
<laughs> Anne çok şebek gözüküyorsun ya.
Bir,
Hızlı arda arda.
iki, üç. Vay, çok iyi.
Evet, korkuyorum.
Hadi bakalım çevirelim çarkı.
Evet.
Bakalım krem şantiyi kim yiyecek?
Arda arda hemen hızlıca bir, iki, üç. Dört oldu hatta.
Olmadı. Ceylin'de sıra. Wow, çok güzel çevirdin. Kaç?
Beş.
Beş mi?
İki değil mi?
Yine beş.
Beş.
Bak iki.
Ortada.
Bir daha o zaman.
E hadi bir daha, tamam, ortadaymış. Ve yine beş. İkiymiş.
İki.
<laughs> Evet. Bir, iki. Ceylin, ay, ay yine yırttın. Hadi bakalım.
Hep zorlusu bana geliyor.
Hadi bakalım. Kesin sende kalacak.
Evet.
Yeliz, yani sende kalmazsa bende kalacak arkadaşım.
Peki. Çeviriyorum. İki.
İki.
Evet.
Çok şanslısın. Bir, iki. Of, olamaz.
Niye olmuyor ya?
Olamaz. Evet. Çenemi yerleştirdim. Çarkımı çeviriyorum. Oo, o kaç? Dört.
Dört.
Hiç kimseye dört gelmemişti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. <laughs> Hiç gelmiyor mu? Yedi. Evet.
Şimdi anneciğim sen elendin, üçümüz arasında yarış devam ediyor.
Tamam, süper, ben kurtuldum. Hadi bakalım şimdi kremayı kim yiyecek? Çarkı çeviriyoruz. Kaç?
Dört.
Dört.
Dört. Vay canına, dört. Oo, Ilgın bir de yani bir de. Hadi bakalım.
O zaman Ilgın da elendi.
Ilgın da elendi.
Eyvah.
Ceylin ve Yeliz arasında. Hadi bakalım.
İkimiz, evet.
Yüzümüze gelmiyor, gözümüze gelmiyor zaten. Sadece burnumuza geliyor.
Wow, iki.
İki.
Tamam.
Ceylin çok şanslı.
Wow.
Evet. Sıra bende.
Bakalım kim kazanacak? Tekrar Ceylin'e geçme ihtimali çok yüksek. Hadi Yeliz. Beş mi?
Tamam.
Arkadaşım, kıyamam sana. Hızlı. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ama gelmedi ama gelmedi.
Yine mi gelmedi? Çünkü yüzünü sanırım saklıyorsun. Geri mi çekiyorsun?
Hayır.
Hayır, bak gelmiyor, evet. Şimdi Yeliz'cim, senin yüzüne krem şanti geldi gelmedi bizi ilgilendirmiyor. Sen kaybettin şekerim. Çünkü e, havaya fırladı mı elimiz fırladı. O yüzden bu turun galibi Ceylin oldu. Şimdi yeniden başlıyoruz ama bir kuralımız var. Çenemizi olabildiğince şuraya kadar çıkartıyoruz. Çünkü elimiz yapışmıyor oraya kadar. Tamam mı? Ceylin'den başlıyoruz. Hadi bakalım.
Allah.
Çıkar çıkar çıkar, yüzünü göster bize. Hatta çıkar bütün kafayı o kafa şeyden. Evet. <laughs> Aynen böyle. Evet. Bu turda kuralları değiştirdik. Yarışmacının yanındaki kişi çevirecek çarkı. Kaç çıkarsa. Hadi bakalım Ilgın beş çıkart.
Çok heyecanlı.
Dört.
Dört.
Bir, ay, bir, iki.
Of. Ya işte bu. Tamam, kaybettin, elendin. Sıra Ilgın'da. Ilgın adına çarkı ben çevireceğim. Hazır mıyız?
Evet.
Çeviriyorum. Ilgın için e, kaç? Üç geldi. Bir, iki, üç. Wow. Ilgın. Benim için çarkı Yeliz çeviriyor. Öne doğru uzatıyorum kafamı. Kafam o kadar büyük ki sığmıyor.
Beş.
Beş mi? Yeliz, bunu bana nasıl yaparsın? Arkadaşım değil miydin Yeliz? Bir, iki, üç, dört, beş. Resim böyle işte arkadaşlar. Oo. E o zaman Ceylin başta elendiğine göre Yeliz kazandı. İkinci turun galibi Yeliz. Şimdi üçüncü tura dönüyoruz. O zaman Yeliz'den başlıyoruz.
Tamam, hadi bakalım.
Ceylin çarkı çeviriyorsun. Bakalım Yeliz elenecek mi? Şok şok şok. Birazdan. Hiçbir yere ayrılmayın.
İki.
İki. Bir. İki. Wow! Yeliz elendi. Şimdi sıra Ceylin'de, bakalım. Çevir bakalım. Wow. İki. Hadi bakalım. Şanslısın Ceylin.
Ya o kadar da hazırlanmıştım ya.
Of. Gelsin istiyordum. O kadar güzel ki soğuk soğuk insanın yüzüne deyince çok keyifli oluyor.
Evet, çok güzel oldu aynen.
Evet. Ve çok lezzetli zaten. Evet Ilgıncım. Çarkımı çeviriyorum senin için. Beş gelsin. Yeliz.
Beş.
Beş mi? Hadi bakalım. Keşke başka bir şey dileseydim. Arkadaşlarım birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu ömür diliyorum arkadaşlarım.
Amin.
Bir. Hızlı. İki, üç, dört, beş. Woo! Harika. Sıra bende. Yeliz'cim çarkımı çevirir misin?
Tabii ki.
Yeliz ve Ilgın elendiğine göre Ceylin'le finaldeyiz. Hadi bakalım. Yeliz bir gelsin. Bir de yokmuş ki.
Üç.
Üç. Üç. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Ceylin challenge'ımız oldukça çekişmeli bir hale geldi. Hadi bakalım.
İki. Üç.
Üç mü? Üç bitiverdi hemen. <gasps> Tekrar bana geçti. Yerimi aldım. Yeliz arkadaşım, sana güveniyorum. En az rakamı istiyorum. Dört mü?
Dört.
Neyse. Ee, bir, iki, üç, dört.
Ha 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 ha.
Resim bu.
Ben kazandım.
Ceylin iki, Yeliz bir olarak yarışmamız sona erdi arkadaşlar. Evet, Pie Face oynadık bu videoda. Bizi izleyip bize katlandığınız için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmadığınız için tekrar teşekkürler. Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşça kalın. Hasbro'nun bu oyuncağını siz de sever misiniz? Lütfen bunu da yorumlara yazar mısınız arkadaşlarım?
Tekrar hoşçakalın. Evet, bir uzatma potansiyeli vardı bende ama beni susturdular arkadaşlarım. Evet, susmamı istiyorlar. Konuşma be kadın artık, bitir şu videoyu diyorlar. Ben de gidiyorum artık. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlarım.